Ok yaydan çıktı. Artık aşırılıklar çağı başladı. <laughs> Romantik dönem. Ne kadar güzel anlattı değil mi Tansar Türk bize baleyi ve balenin müzikle olan ilişkisini. Şimdi o bale eserlerinin çok büyük örneklerinin verildiği müthiş bir çağdayız. Romantik dönem. Tarihleri? Tarihleri 1827 diyelim. Mesela Beethoven'ın öldüğü yıllar ve arkasından 1910 1. Dünya Savaşı'ndan hemen önceki dönem. Uzunca bir dönemdir bu. Klasik döneme kıyasla Neredeyse 100 yıl. uzundur. Neredeyse 100 yıllık bir dönemden bahsediyoruz. Zaten konuşmuştuk. Bu bildiğimiz romantik. Duyguların daha ön plana çıktığı. Zaten müzik deyince hep duygular ön planda ama burada artık hiçbir kalıba sığmayan duyguların ortaya çıktığı bir dönem. Bu dönem ne oldu da böyle oldu? Tüm sanat dönemleri ve tüm sanat akımları... Toplumsal olayların yansımasıdır. Romantik dönem yani 1827'ler yani Fransız İhtilali'nden sonraki dönemden bahsediyoruz. Sanayi devrimi oluyor. Fransız İhtilali yaşanıyor. Amerikan İhtilali yaşanıyor. Dünya ve, kökten değişiyor neredeyse. Dünya kökten değişiyor ve bu çalkantılar arasında belirli sınıflar oluşmaya başlıyor. Mesela burjuvazi sınıfı oluşmaya başlıyor. Yani e, ticaret yaparak para kazanan insanların sayısı artıyor. Dolayısıyla insanlar sadece sarayda müzik yapılması değil kendi evlerinde, belki de kendi mekanlarında besteciler himaye altına alıyorlar, orkestralar kuruyorlar, filarmoni dernekleri kurulmaya başlanıyor. Dolayısıyla müzik yayılıyor. Müzik artık sadece sarayın bir sanat eğlence kültürü değil halkın kültürü olmaya başlıyor. Bir şefi o dönem mi çıkıyor? Doğru. Orkestra şefine bu dönemde ihtiyaç duyulmaya başlanıyor. Çünkü orkestralar büyüyor. Eserler büyüyor. Eserlerin içerisindeki orkestrasyonlar büyüyor. Yani mesela klasik dönemde çok fazla kullanılmayan trombonlar romantik dönemde çok fazla kullanılmaya başlanıyor. 4 korno, iki korno yerine. İşte piccolo flüt, flüt derken aile genişlemeye başlıyor yani anlayacağın. Nasıl bir müzik vardı o dönemde? O duyguların abartılı bir şekilde anlatıldığı bir müzikten bahsediyoruz. Barokta da abartılıydı. Doğru ama barokta bir takım kalıplar vardı. Şimdi bu kalıplar aşılmaya başlandı. Armonik kalıplar aşılmaya başlandı ritmik öğeler kompleksleşmeye başladı ve besteciler çok cesur bir şekilde farklı ritim gruplarını aynı anda kullanmaya başladılar. Kalıplardan özgürleşen bir müzik o zaman. Çok bu. doğru artık kalıpları kırdık çıktık gidiyoruz. Dedim ya sana ok yaydan çıktı. Bu müzik yayıldı. Sokak müzisyenleri falan var mıydı? Tabii tabii her yere yayılmıştı müzik. O zaman bu dönemin sloganı şu olabilir miydi? Müzik her yerde. Tabii olur. Peki klasik dönemde operayı konuştuk. Romantik dönemde operanın durumda. Opera altın çağını yaşıyor romantik dönemde. Donizetti, Bellini, Rossini gibi çok büyük ustalar doğuyor İtalya'dan. Ardından Verdi ve yaşıtı olan Wagner doğuyor ki Verdi ve Wagner opera dünyasının iki atasıdır diyebiliriz. Wagner aynı zamanda modern müziğin belki de ilk adımlarını atan çok önemli bir besteci Wagner. Wagner sahip olduğu eserler bütünü düşüncesiyle, operaya yaklaşımı açısından söylüyorum bunu, operada bugün anladığımız anlamda aslında bir sinema sanatını yaratmaya çalışmıştır. Mesela Wagner'in yaptırdığı bir opera binası var Bayreuth'ta. Bu Bayreuth opera binasının orkestra çukurunda orkestra görülmez. İzleyiciler sadece sahneyi izlerler. Bu o dönemde aslında çok devrimci bir hareket. Öncesinde orkestra çukuru yok. Insanlar... Orkestra çukuru var ama orkestrayı görüyoruz. Orkestra sahne şovunun bir parçası. Ama Wagner'de orkestra gerçekten de dramaya hizmet eden bir araç sadece. Neydi onun bir tane sözü vardı bu sahne sanatları ile ilgili? Gesamt Kunstwerke. Tam anlamı neydi bunun? Tam anlamı eserler bütünü. Tansah de konuştuk. Romantik dönemde Bale ne durumda? Romantik dönemde bale düş dünyasının sahneye çıkmış hali sanki. Hatırlar mısın bize anlattığı dedi ki konularını fantazi dünyasından alıyor. Bale. Beyaz bale. Beyaz bale, bale fantazi durumda. dünyasından alıyor. Ha Çaykovski'nin eserlerini hatırlayalım mesela. Uyuyan Güzel, Fındık Kral ya da Kuğu Gölü. Bunlar hep aslında fantastik bir dünyanın ürünü. Masal. Aynen öyle. Yani dış dünyanın değil düş dünyasının sanata yansıması. Bunu bütün romantik dönem için söyleyebilir miyiz? Elbette söyleyebiliriz. Dış dünya değil. Düş dünyamız. Çaykoski Kuğugöl Balesi'nde bir melodiden nasıl dört perde bale yazdı? Ya bu çok doğal bir şey canım. Besteciler öyle çok fazla tema üzerine gitmezler. Bir tema bulurlar ve o temayı şekillendirerek, geliştirerek büyük eserler yaratırlar. Ya bu sadece Çaykoski'ye özel bir şey değil. Hayır bu aslında sanatın özelliği. Sanatta önemli olan şey öz değil formdur.